Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. iki bin yirmi üçün son haberci rüyalar videosu. Ay, içimi bir hüzün kapladı arkadaşlar. Ne kadar hızlı geçti ya, inanılmaz bir şey. iki bin yirmi ikiden daha iyi bir yıldı ama yine de kendi içinde zorlukları olan bir yıldı. Bakalım konuşuruz zaten, iki bin yirmi dörtleri yıllıkları çekiyoruz şimdi size bir yandan. Nasıl bir yıl gelecek hepsini tek tek anlatacağım. Şimdi iki bin yirmi üçün son haberci rüyalar videosu, Aralık ayı haberci rüyalar videosundayız. Biliyorsunuz bu videoyu artık videonun sonunda bir tablo göreceksiniz. Tabloda sol tarafta burçların ismi yazıyor, yanında da tarihler yazıyor. İşte Koç burcu beş Aralık, Boğa burcu yedi Aralık gibi farz-ı misal söyledim şu anda. E, kendi burcunuzu mümkünse eğer biliyorsanız yükselen burcunuzu buluyorsunuz tabloda ve yanındaki tarihe bakıyorsunuz. O tarihin akşamında gördüğünüz, yani beş Aralık gecesi yattınız saat e, işte onda on birde, altısına dönebilir akşam, sorun değil. O akşam gördüğünüz rüyanın sizin için haberci rüya olacağını düşünüyoruz ya da söylüyoruz değil mi efendim? E, nedir peki haberci rüyalar? İki şekli olabilir. Birincisi e, çok böyle uğraştığınız böyle artık bir mesele varsa hayat size sen bunu artık çöz, bu kırgınlığı, bu kızgınlığı, bu küskünlüğü vücudundan, sisteminden, enerjinden at, bu sana çok büyük fayda sağlayacak dediği o enerjisel blokajı anlatıyor. Bir tarafta bu. Diğeri ise çok daha dingin bir dönemimizde, çok daha rahat bir evremizde eğer ki biz bu e, haberci rüyalara yattıysak diyeyim, E, bu sefer bize birazcık daha sezgisel, enerjisel bir kapı açıyor ve geleceğe yönelik tüyolar veya görmemiz gereken mesajları gösteriyor. O yüzden öncesinde rahat, daha rahat ve sakin ve dingin bir şekilde bu uykuya geçmek çok daha kıymetli olacaktır. İki şey yapabilirsiniz. Ben genellikle ya yastığıma lavanta damlatıyorum, lavanta yağı damlatıyorum esansı. Eğer ki alerjiniz yoksa lütfen kontrol edin. Veya uykuya geçişi kolaylaştırıcı çok güzel uyku spreyleri var. Bunlardan birini böyle sıkıyorum. Bir bu. İkincisi e, uyumadan önce şöyle bir telefonu falan bir süre bir kenara bırakıyorum. Hatta odadan şöyle hafiften dışarıya bırakıyorum ki gerçekten de artık kafamda. Çünkü hani böyle o gördüğüm e, şeyler hani insanlar, fotoğraflar, şunlar, bunlar, kaygılar, düşünceler çok etkiliyor rüyaları. Bunları geride bırakmak için. Bir üçüncüsü de e, uykuya geçerken çok güzel böyle bir şeyle, e, niyetle, dilekle, mesajla geçiş yapıyorum. Bu da eğer ki mesela bir konuda bir çözüm istiyorsam e, lütfen hani bu konuyla ilgili görmem gereken her ne varsa önüme rüyamda düşür diyorum. Veya e, bir geleceğe yönelik merak ettiğim bir şey varsa nasıl gelişecek bana biraz tüyo verir misin diyorum. Şöyle güzel bir niyetle, güzel bir dilekle uykuya geçiş yapıyorum. Başucumda kesinlikle bir kağıt kalem bulunduruyorum. Bir de bir bardak su bulunduruyorum. Rüyadan uyandıktan sonra isterseniz direkt yazın, isterseniz suya anlatın. Ama dışarıya anlatıp enerjisini dağıtmayın rüyanızın. Ben yazmayı tercih ediyorum çünkü Tekrar tekrar düşündükçe rüyayı birazcık değiştiriyoruz ne olursa olsun. Hafıza bir şeyler ekliyor işin içine. Direkt yazıyorum. Hatta uyku günlüğüm vardı bir aralar. Suyu da şöyle bir güzel e, böyle hani o ferahlamayı desteklesin diye birazcık suyumdan içiyorum. Ondan sonra güne başlıyorum. Eğer ki rüyanın içinde özellikle sayılar, rakamlar ya da renkler görüyorsanız bunları nasıl yorumlayabileceğinize dair birkaç sene öncesine dayanan bir birkaç videom var. Bunların linkini görebilirsiniz. Haberci rüyalar listesinde bırakırız yine yukarıya da. Eğer ki daha böyle büyük objeler, işte sürekli tekrar eden rüyalar görüyorsanız bunların da yorumlanması için bence böyle bir recall healing gibi ya da Jungian analiz gibi, rüya analizi gibi yöntemlerle çalışan kişilerle derinlemesine çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü hayatın size artık çözümle dediği mesajları gösteriyor bu enerjiler. Evet, geçebiliriz şimdi artık haberci rüyalar tarihlerine.